Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz gibi yine e, ıssız bir adadayız arkadaşlar. Gerçi ne kadar ıssız bilmiyorum. Her yerimiz ineklerle çevrili falan. E, buradan arkadaşlar kaçmaya çalışacağız, hayatta kalmaya çalışacağız. Ve yine yanımda Kaan var kanka. Hoş geldin.
Hoş buldum kanka.
Kanka ne, ne yapıyorsun, iyi misin?
Kanka iyiyim de bu inekleri acilen öldürmemiz lazım. Geçittirmiyorlar ya bizi.
Valla öyle yani, ama aşağı düşürürsek çok kötü bir kayıp olur. Çünkü şu anlık yemek kaynağımız bunlar. Şöyle kanka çok dikkatli ya, çok dikkatli.
Tamam şöyle.
Dur abi düşmeyin. Hii!
Aynen öyle.
Abi dur, düşüyordu. Kanka oğlum bunlar kendileri atacak aşağı bu gidişle.
Düşme düşme düşme. Düşme.
Baksana çok hareketliler. Git bakayım.
Evet dur.
Abi nasıl yapacağız bunu ya?
Şöyle.
Köşeye köşeye gidiyorlar.
Kanka aşağı düştü bir tanesi. Allah kahretsin ya.
Abi ne yapacağız arkadaşlar şöyle. Abi ilk kılıç mı yapsak acaba? Aa dur, şunu öldür, şunu öldür, şunu öldür. Hop.
Şunu öldür. Şunu gebert.
Heh güzel.
Tamam.
Tamam, en azından biraz et geldi. Arkadaşlar olayı ben size anlatayım. Buradan kurtulacağız. Sonra buraya gideceğiz. Sonra buraya gideceğiz. Yavaş yavaş arkadaşlar gelişeceğiz. E, bu bir seri de olabilir. Like'larınıza bağlı. E, hayır gitme aşağı. E, bu video arkadaşlar şöyle bin like iki bin like arası bir şey.
Hayır.
Aa gitti mi? Gitmedi. Gelirse seri devam edecek arkadaş.
Girme hayır gel.
Onu söyleyelim. Yes be. Son saniye. Abi kaç tane kaldı? üç tane kaldı. Beyler bakın siz harbiden çok oluyorsunuz. Kanka olmazsa şey yapalım ya. Bir tane balta malta yapalım, onunla vuralım. Elle olmuyor.
Tamam.
Şöyle.
Tamam. Aynen öyle yapalım.
Üsttekini kat kanka sen de. Şöyle. Hadi bakalım.
Tamam.
Aa oha! Sandık çıktı alttan.
Lan.
Oo güzel güzel.
Oğlum.
Arkadaşlar biz de ilk kez görüyoruz bu arada. Yemin ederiz yani hiç oynamadık yani harbiden. Bakalım neler olacak. Kanka aynen şuraları falan yeni aşağı dikmemiz gerekecek. Bu arkadaşlar yani survival gibi olacak.
Tamam.
Ada versus Ada'daki gibi ileride modlar da gelebilir.
Aa inek spawnlandı.
Ha altta şey var. Spawner var.
Spawner var. Aynen.
Tamam güzel güzel. O zaman kaynağımız sınırsız. Şöyle abi hemen şunları da alalım. Gerçi bunlar döküyorlar az sonra. Ee, şey yapıyorum kanka ben hemen. Şunları tahtaya dönüştürdüm. Bir crafting table yapıyorum. Şöyle.
Tamam. Tamam.
Tamam buraya şuraya nereye koysam?
Hadi bakalım.
Ee, hadi şuraya koyalım.
Sağa koy.
Şöyle. Tamam buraya koydum abi.
Arkadaşlar bu arada bu seri olacak haberiniz.
Aynen arkadaşlar, ama like'larınıza bağlı. Onu bir söyleyelim de yani sonrasında ikinci bölümden gelmedi demeyin yani. Güzel bir like sesi gelmezse seri olmayacak. Ben söyleyeyim direkt. Kanka ben şimdi şey yapayım bak diyorum. Şu inekleri şuraya düşürelim. Rahat rahat öldürelim. Aa inek spamları burada.
Tamam.
Güzel güzel.
Aa tamam onu şöyle şunu bir iteyim.
Şöyle.
Gebert abi. Gebert abi.
Tamam artık arkadaşlar o zaman şey e, biz tarla yaparız diye düşünmüştük videodan önce.
Hop.
Ama tarlaya gerek yok. Sınırsız inek kaynağımız olduğu için e, rahat rahat yani bunları öldürüp et yiyebiliriz. Lüks yaşayacağız <laughs> yani yine. Hop getir abi. Get, getir getir güzel.
Getirdim.
Şöyle, lan çıktı kanka.
Değil mi? Dur dur ben onunla ilgileniyorum.
Vallahi çıktı. Dur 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 şuradan doğru çıktı.
Onu nasıl lan o kadar yer ısladık.
Getir abi onu. Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Şöyle.
Getir abi.
<laughs> Gelmiyor.
Lan <laughs> hayır.
Gelmiyor. Şöyle hop itti.
Neyse tamam sıkıntı yok.
Lan hayır be.
<laughs> Kalk şunu düşür.
Şöyle. Hop.
Düşür düşür düşür. Ha gel lan buraya.
Hop geldi.
Gel lan buraya.
Gel lan oraya.
Şöyle Allah ben düştüm.
<laughs> Abi çok iyi ya.
<laughs> Çok komik düştüm.
Vallahi bayağı.
Abi inşallah şey vardır ha. Bakayım. Ha varmış.
Spamacı var.
Tamam tamam. Ee, Game Rule da var mıdır diye düşündüm de o da varmış. Abi çok korkunçtu. Neyse tamam kanka bu kadar yeter. otuz sekiz toprağımız var. Bununla karşı çekmemiz için yaptıkları çok belli. Gel ilerleyelim yavaş yavaş. Şu şekil.
Tamamdır. Tamamdır. Şöyle.
Aynen. Arkadaşlar bu arada e, bu şekilde survival videoları, yani uçan adalar, işte ne bileyim böyle denize ıssız adalar, bu tür böyle videolar gelsin mi? E, herkes yorumlarda bir yazsın. Gelsin diyenler arkadaşlar yorumlara bir yazsın, tamam mı? Bir. Yani sadece bir. Ben anlarım. Kanka burada lav var ve bahse girerim bakın yani arkadaşlar hiç bilmiyorum ama bence o lavın içinde de sandık var kanka altında. Ne diyorsun?
Tamam. Her adada bir tane sandık olması lazım. Kanka gelişmemiz için zaten.
Yani ben de düşünüyorum. Bu arada şu şeyleri alalım. Bunları.
Kaktüsleri.
Kaktüsleri alalım aynen.
Bunlar bir şey yaramaz ama.
Ha, olsun alalım yine de. Bir sıkıntı olursa falan belki işimize yarar. Kanka şimdi şey yapmamız lazım ya, kazma kazma. Dur ben bir tahta kazma yapayım.
Şöyle.
Tamamdır. Ben de burayı inceliyorum.
Tahtalarımız da çok fazla yok. Aynen. İncele bakalım.
Aa evet var kanka. Var kanka.
Var mı?
Aynen lavın altında bir tane sandık var.
Güzel güzel arkadaşlar, tahmin ettim ve harbiden tahminim de tuttu. Ee, ben bir tane tahta kazma yaptım. Dur geliyorum oraya şöyle. Bu inekler de buraya respawnlanacak arkadaşlar. Daha da böyle et şeyimiz olacak. Bizim şimdi acilen şey yapmamız lazım. Ne onun adı? Ee, taş bulmamız lazım ki ocak yapalım. Ocağı niye yapalım derseniz arkadaşlar, bu etleri pişirmemiz lazım. Aa, burada da bir spawner var. Ne bu?
Aa bu ne kanka? Ee, bakayım.
Ne bu?
Ee, kedi.
Anlaşılmıyor.
Kedi kedi.
Ha, kedi mi?
Bakayım ben be. Aynen.
Kedi galiba, aynen olabilir.
Kum kedisi.
Kanka lav buradan gelmez değil mi? Lan geliyor, kaç kaç.
Gel abi geliyor. Geliyor geliyor.
Bu arada sandık nerede? Sen sandık var demiştin.
Şöyle. Kanka sandık tam lavın içinde. Bak abi.
Ha tamam. Okey okey. O zaman durun şu arkadaşlar. Şu lavı da kovayla almamız lazım. O da ayrı bir konu. Ee, suyumuz var mı, su kaynağımız? Sınırsız şey kaynağı yapabiliriz.
Kanka e, su kaynağımız yok.
Ha, su ileride. Su ileride bak, bayağı bir ileride.
Aynen.
Of of. Nasıl yapsak o zaman?
Of of.
Bize şimdi bir taş lazım ya. Şu aşağılarda falan taş var mıdır ki? Bakalım mı? Bence yoktur ama.
Yok kanka. Yok gibi duruyor ya.
Yok yok, burası kum adası.
Hiç gerek yok.
Tamam, o zaman ne yapacağız? Şimdi bize bir sürü kum verdi. Abi kumlarla da yol yapamayız ki.
Aynen.
Harbiden yok artık ya.
Ta tahtayla yapacağız kanka.
O zaman toprakla yapacağız ya da buradaki şeyleri alalım.
Tahta.
Ne?
Ha, tahtayla olmaz mı? Tahta.
Yani tahtayla zaten tahtamız yok ki, üç tane var. Toprağımız var, toprakla yapalım gel. Gerçi şurada bayağı bir taş varmış lan.
Tamamdır abi. Hadi bakalım.
Aa tamam tamam, taş kaynağı sorunu çözüldü. Baksana karşıya.
Nerede?
Direkt taş adası.
Ha tamam tamam koy kanka. Direkt koy ya.
Evet evet. Çık oradan kanka, ben geçeyim. Hop tamam. Arkadaşlar bunlar yetmeyecektir diye düşünüyorum ama bakalım. Aynen yetmeyecek hatta. İki tane şey falan var. Elmas e, madenimiz var. Abi be. Bir on beş on altı tane daha lazım.
Yetmedi mi?
Tam tam adamımızı kazalım kanka. Toprakları full kazalım. Şöyle.
Tamamdır. Hatta ben odundan yapabilirim kanka. yedi tane de odunum var.
Ee, yap tamam ama yani aslında odun yapmayalım kanka. Yetmezse yapalım. Gel gel. Biz şimdi şunları alalım.
Kanka yapalım ya. Yapayım ben ya.
Yapalım mı? Aa burada su var Kaan.
Yapalım. Nerede abi?
Adamızda.
Abi, aa evet küçük bir şey var. Su var doğru. Doğru doğru.
Evet e, ama şey yok. Lav yok. Ha, lav da var. Aa orada yapabiliriz.
La, lav nerede? Heh.
Değil mi?
E, evet. Evet evet. Ama bunu almamız lazım kanka. Kova mova lazım bize.
Aa demir lazım o zaman. Demir yok abi.
Şöyle.
Demir de oradan bulacağız. Tamam işte. İkinci yolumuz o. Tamam kanka, bütün şeyleri alalım. Toprakları alalım.
Tamam. Yol neredeyse bitti zaten kanka ya.
Ha okey, az kaldı. Şöyle. Arkadaşlar güzel güzel bakın ya.
Şöyle.
Harbiden yani böyle çözmek falan eğlenceli oluyor değil mi kanka yani? Harbiden zevkli bence.
Güzel güzel ya ama serinin daha kanka yani başındayız. O yüzden bu biraz sıkıcı bölüm olacak.
Yani aslında sıkıcı da denmez ama yani birazcık da arkadaşlar gelişme, yani ne derler ona? Biraz daha böyle yoğun çalışacağız falan.
Gelişme.
Şu an çok fazla e, eğlenceli aynen yani. Biraz daha diğerlerine göre sıkıcı olabilir. Ama yine biz eğlenceli yapmaya çalışacağız. on sekiz tane aldım kanka. Sende kaç tane var?
Ee, kanka bende bir tane odun var. Diğerlerini de koydum sana.
Tamam tamam, yetişti yetişti. Gel bakalım. Şöyle.
Hop. Gidelim bakalım.
Hop arkadaşlar yeni adamımıza ayak bastık. Ve şimdi ben direktmen şuradan. Lan! Aa! Lan tuzak!
Lan.
Bu ne?
Lan oğlum.
Git lan buradan. Git lan aşağı.
Oğlum bunlar ne lan?
Git lan aşağı. <laughs> Bu ne oğlum? Dur bakayım.
Gümüşün bloğu kanka.
Hah. Tamam tamam. Şöyle abi güzel. Şunlardan kazmayalım. Şunlardan kazalım o halde. Hop.
Tamamdır.
Güzel güzel güzel. Bayağı bir taşım oldu benim. Aa! Bu ne? Aa, iskelet spamları.
Aa spa. Kır kır kır. Aa kıralım mı? Kıralım ya.
Bir dakika, oyun modu şu an kolaydaymış ama onu ben ne yapsam?
Bir şey.
Ha, kolayda çıkıyorlar değil mi zaten?
Aynen çıkıyorlar çıkıyorlar. Az önce sana saldırdı ya.
Barışçıl'da çıkmıyorlar. Okey, biz zaten ayar mayar da yapmadık. Ee, bunu alamam. Şimdi kanka bizim öncelikle bir fırın. O bir. Sonrasında da bir tane şey yapmamız lazım.
Aynen.
Ee, taş kazma.
Taş kazma.
Ve şimdi e, kaynak olarak da bize kömür lazım. Kömür görüyor musun?
Kanka kömür bakayım bir.
Ha, var var.
Aşağı bak.
Aşağıda var, aşağıda var.
Aa var. Tam bir aşağıda var.
Aynen. Allah! Lan yine çıktı bundan.
Lan! Lan oğlum uzak durun lan.
Git lan buradan. Git lan buradan. Git lan buradan.
Uzak dur.
<laughs> Oğlum öldür şunu.
Ucube. Şöyle.
Öldür şunu.
Allah. Hop. Lan oğlum beni geber.
Git buradan.
Beni gebertecek.
Oğlum gel gitmiyor lan. Hop.
Şöyle geber geber.
Hah tamam.
Tamamdır.
O bloklardan kazmamamız lazım ya. Dur bakayım şöyle. Ha, kömürler şurada.
Ee, aşağıda.
Kanka bir risk alayım mı? Ama çok komik olur düşersem.
Ben koydum.
Tamam.
Gel bakayım.
<laughs> Biraz şey yapalım demiştim ama.
<laughs>
Ee, dur bakayım. Çıkar mı? Ha, çıkıyor. Güzel. Demir hariç hepsini alabiliriz abi. Bu tahta kazma sadece kömür kazıyor. Ee, ve normal taş kazabiliyor. Aa, sandık buldum.
Sandık mı oğlum? Bakayım bir.
Oo kanka, zombi çağırma yumurtası. Çağrımcı. Oo, zombi spamları yapabiliriz. Bir de normal taş çıktı.
Aa, o zaman onu nerede yapalım kanka biliyor musun?
Çok iyi.
Onu kum adasında yapabiliriz. En boş ada orası.
Ama şimdi bir dakika, mantık düşünmemiz lazım kanka. Zombi spamları neden yapalım?
Kanka X P kasabiliriz. Büyü yapabiliriz. O tarz şeyler.
Ha. O zaman arkadaşlara soralım. Bu bölümü yapmayalım, olur mu? Bir sonraki bölüm yapalım.
Tamam o zaman aynen. Yorumlara göre gidelim.
Tamamdır. Arkadaş o halde sizler yorumlarda lütfen yani bunu e, nereye yapalım, ne amaç doğrultusunda yapalım. Bunları yazarsanız seviniriz. Ve ben bayağı buradan çok güzel yani kömür de buldum. on numara oldu. Artık pişirme kaynaklarımız da yani harbiden güzel oldu. E, ayrıca adamızda büyüyen ağaçlar sayesinde e, odunlarımızı kullanarak da pişirebiliriz. Tamam. Kanka yavaştan şöyle gel bakalım. Bunları bir de bir koyalım. Sonra bölümümüzün sonuna geliriz.
Tamam.
Şöyle arkadaşlar ilk bölüm böyle kısa oldu. Eğer severseniz e, daha böyle uzun bölümler gelecektir. Onu da söyleyelim. Hop helal kanka. Şimdi Allah!
Allah kahretsin ya. Dur.
Suya tutundum. Dur dur dur. Tamam tamam geliyorum. Bekle. Hop.
Tamamdır.
Arkadaşlar aa gelmem lazım. Suda hızlıca yüzüyor da. Ha geldim.
Şöyle. Hop tamam.
<laughs> Tamam.
Çektim seni. <laughs>
Şimdi şuradan abi ben hemen şunları kullanarak bir tane şöyle fırın yaptım. Şuradan bir tane kazma yaptık. En ihtiyacımız olan şeylerden bir tanesi kazma. Tamam. Kanka şunu koyuyorum. Şu nereye koysam onu da Allah şeyi kırdım ama şuraya koyayım. Bunu tekrardan ekerim. Aa bir tanesi büyümüş mü? Ha yok bu şey.
Tamam.
Şunu da nereye koysam, nereye eksem lan? Adamımız yer kalmadı. Şuraya bir yere ekeyim madem.
Aynen şuraya koyabilirsin. Şuraya koyabilirsin.
Nereye? Ha.
Şuraya.
Tamam. Şimdi kalk şunları bizim öldürmemiz lazım. Şuraya kömürleri koyalım. Şuraya da etleri koyalım.
Geberin lan.
altı tane. Güzel. Ee, kazmayla vurayım onları ben, dur. Nerede onlar? Dur. Suya suya düşürelim ya.
Ee,
Git lan suya.
Da- Git lan.
Dur. Allah, ben yine düştüm. Kanka yine spam yapsana. Şöyle. Ha, geldim geldim ha, tamam.
Ee, dur çektim tamam.
Şöyle gel lan buraya. Kanka dur, hop. Hop. Hah, bu da öldü.
Hop. Hop.
Şöyle. Hop. Git sen de. Hayır, itemler aşağı düştü ya. Kendisi de öldü ama. Neyse. İki tane daha kazandık. Bunu da arkadaşlar şuraya koyayım. Tamamdır o halde ya kanka. Yemeklerimiz hazır. Al bak, bir tane biftek var. Onu da ye istiyorsan içeride. Ben de bir tane yiyorum.
Tamamdır kanka, vallahi karnım çok acıktı.
Şöyle.
Şöyle. Hop.
Tamam, ben doydum bile. Arkadaşlar o zaman bu bölüm böyle sona gelelim. Bu seri devam etsin mi etmesin mi yorumlarda belirtmeyi kesinlikle unutmuyorsunuz. Ve e, dediğimiz gibi e, eğer belirt yani devam etmesini istiyorsanız yorumlarda da bir yazın. Ben anlayacağım zaten. İkinci bölümde inşallah görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.